Halil Umut Meler son kontrollerini yaptı. Düdüğünü çaldı. Mücadeleye Çaykur Rizespor başlıyor. Mithat açıldı ayağından, Zekiri geldi, kontrol etti. Etkili geliyor Çaykur Rizespor. Şimdi Mithat'ın önüne doğru. Mithat, Larsen yan yana. Larsen yerde, oyun devam ediyor. Mithat destek geldi. Varešanović attı çalımı. İkinci rakibi Varešanović ondan da sıyrıldı. Varešanović ama pası iyi değil. Sonrasında faul diyor Halil Umut Meler. Bir önceki pozisyonda kendisine faul yapıldığı yönünde maçın hakemine itirazları vardı Larsen'in. Oyuncuların etrafından gitmesini istiyor Halil Umut Meler. Larsen'i de uyardı. Gustavo, onun ortası. Arka direği gördü, savunma karşıladı. Atak devam edecek. Oyun sürüyor. Emirhan bir ortada ondan. Uğurcan çıkmadı. Arka direk kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor. Gol! Çaykur Rizespor yeni transferi Attila Mochi, Macar oyuncu, arka direkte kafayı vurdu. Uğurcan'ı mağlup etti. Çaykur Rizespor Trabzonspor deplasmanında 1-0 öne geçiyor değerli izleyenler. Gol Attila Mochi. Yeni transfer golle merhaba diyor Rize'ye. Pozisyon tekrar görüntüye geliyor. Serbest vuruş sonrasında açılan top. Emirhan sol ayağıyla orta, arka direğe Attila Mochi. Sol tarafta Edin Visca'ya. Bardi, Visca, tekrar Bardi, Umut Bozok ceza sahasında, Visca da geldi. Bardi çekti sağına, Bardi yaptı ortayı. Ters bir top, kale önü, Bakasetas dışarıya. Bakasetas çok iyi geldi. Yükseldi, kafayı vurdu. Direğin hemen yanından dışarıya attı Bakasetas. Verashanovic top istedi. Muhammed atmadı ona. Önünde Gustavo'yu buldu. Gustavo orta hazırlığında. Gustavo yaptı ortayı. Larsen dokunamadı. Şut. Direkten dönüyor Zekiri. Direkten döndü top. 35. dakika. Bardi dokundu topa. Bakasetas geldi. Bakasetas, Gökhan uzandı. Atak devam ediyor. Ryan Baria korner. Yine yerden. Yine çok sert vurdu Bakasetas. Orta kale sahasına doğru. Larsen topun kornere çıkmasını önledi. Atak sürüyor. Bir orta daha, uzak nokta, arka direk Zekiri kafayı indirdi. Kale önü şut, top ağlara gidiyor, gol! Çaykur Rizespor Ben Uğur'la golü buluyor. Farkı ikiye çıkartıyor. Yine sağ kanat, yine arka direğe orta, yine bir Çaykur Rizespor golü.
Trabzonspor 0, Çaykur Rizespor 2. Benhur. Zekiri kafayla indiriyor. Kale önünde Benhur dokundu, topu ağlara gönderdi. Şimdi Trabzonspor ata. Funtas açıldı top ayağından, baskıyı sürdürüyor. Funtas tekrar kazandı, kaleyi gördü. Funtas vurdu, Gökhan. İki güzel hareket. Gökhan Akkan uzandı. Havada asılı kaldı. Topu kornere çeldi. Eren'den pas. Bardi tek top. Eren koştu. Son çizgi. Eren çevirdi. Savunma girdi araya ve karar penaltı. Elle oynama kararı. Tereddüt dahi etmedi. Penaltı noktasını gösterdi Halil Umut Meler. 56. dakika bitti. 57. dakikanın ilk saniyelerinde penaltı kazanıyor Trabzonspor. Bakasetas İşareti aldı Gökhan, dikkatli. Bakasetas! Penaltıdan atıyor. Farkı bire indiriyor Bakasetas. Eren pasını da aktardı. Vişça. Önüne değil arkasına geldi pas. Şimdi Gustavo. Boş yere attı topu. Olavoyi sokuldu ceza sahasında. Olavoyi vuruyor Uğurcan. Olavoyi şutu çekti. Uğurcan çıkardı. Mehmet Can Aydın ters kademede topu taşıdı. Bardi faul bekledi, oyun devam etti. Şimdi Vişça. Bakasetas. Çabuk geldi Zekiri. Zekiri pasını da aktarıyor. Halil İbrahim. Onun ortası Benhur'a doğru. Benhur kontrol, Benhur ve gol! Benhur! İkinci golü Benhur'un. Çaykur Rizespor'un üçüncü golü. Benhur savunma arkasına hareketleniyor. Çaykur Rizespor yeniden farkı ikiye yükseltiyor Trabzon'da. İşte gol. Benhur kontrol, ardından gol vuruşu. Abdülkadir, Olawoyin baskıda. Bardi yerde kaldı, faul bekledi, oyun devam ediyor. Mithat karşı atak şansı Çaykur Rizespor'da. 3 oyuncuyla geldi konuk takım. Mithat bıraktı sol tarafa Zekiri. Kontrol Zekiri, Uğurcan başarılı. Uğurcan Çakır. Rakibinin üzerine gitti Bakasetas. Abdülkadir tekrar Bakasetas'ı düşündü. Pasını aktaramadı ama topu tekrar kazandı Abdülkadir. Kendi ekseni etrafında döndü. Pasını da aktarıyor. Şimdi Eren vurmadı. Bıraktı sola Enis Bardi'ye. Enis Bardi orta, arka direk, kafa, gol! Enis Destan yükseldi. Kafayı vurdu Enis Destan. Trabzonspor bir kez daha farkı bire indiriyor. Enis Destan İşareti aldı Bakasetas. Ön direğe doğru havalandırdı. Savunma karşılıyor. Seken top Bardi. Kontrol. Çekti sağına. Enis Bardi. Savunma dönen top yine Çaykur Rizespor savunması. Gözler hakeme döndü. Oyun devam ediyor.
Mehmetcan baktı içeriye. Orta doğrudan kaleye, Gökhan dokundu. Mehmetcan Aydın direkt olarak kaleye. Gökhan dokundu, topu kornere atıyor. Halil Umut Meler'in eli havada. Son düdük geliyor değerli futbol severler. Çaykur Rizespor tarihinde ikinci kez Trabzonspor'u deplasmanda mağlup ediyor.